Astsubay Başak Gümüş. Hemen komutanım. Yüzbaşı Kağan Bozok komutanım.
Çevrim içi yap. Dinliyorum yüzbaşım.
Kalabalık grup etkisiz hale getirildi komutanım.
Peki Çiğdem Teğmen? O nasıl?
Teğmen Çiğdem Ülgen'in durumu gayet iyi komutanım.
Bu çok iyi haber yüzbaşım. Ya diğerleri? Doğu Türkistanlı kafile.
Çolpan Bey iyi komutanım ama maalesef soydaşlarımızdan biri şehit komutanım. Çolpan Bey'e yolculuğunda eşlik edenlerden biri Taragay. Şehit oldu komutanım. Komutanım aynı zamanda Astsubay Yazır kolundan vuruldu komutanım. Ancak durumu iyi.
Ankara'ya kadar dayanabilecek mi?
Durumu iyi komutanım. Bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Komutanım bu arada Markus'un adamlarından Sara Kod adlı teröristi Çiğdem Teğmen Ülgen'in dikkati sayesinde yaralı olarak ele geçirdik komutanım.
Sarakot terörist grubun içindeydi yani.
Evet komutanım.
Bu çok önemli bir gelişme yüzbaşım. Bir an önce sınırı geçmeye çalışın.
Emredersiniz komutanım. Çolpan Bey, hazır olunca yola çıkacağız. Şehidimiz için çok üzgünüm. Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun. Hepimizin başı sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Üzülmeyin komutan. Çolpan Bey iyi ya. Onu sağ salim Türkiye'ye götüreceğiz ya. Bizim için önemli olan buydu. Benim kocam Doğu Türkistan'ın özgürlüğü için şehit oldu. Gökbayrak için şehit oldu. Bu benim için bir gururdur komutan.
Var olun. Başımız sağ olsun.
Sağ ol.
İlhan, iyi misin aslanım?
İyiyim komutanım, gayet iyiyim, sağ olun.
Şükrü iyi misin?
İyiyim komutanım.
Çıkartayım onu oradan.
Ee, yok komutanım sağ olun. Basit bir kurşun. Ben idare ederim. Ankara'ya kadar idare ederim komutanım sağ olun.
Diyorsun astsubayım. Da bana biraz korkuyorsun gibi geldi. Ki yani Bozkurt komutan tecrübenin sesidir. Biliyorsun. Olgun ya, yaşlı ya o yüzden. Ha?
Olur mu öyle şey komutanım? Bozkurt komutan çok tecrübeli. Ama yani şu an için gerek yok.
Tabii canım. İlhan gayet iyi.
Ankara'ya kadar idare ederim sağ olun.
Bak şeyse alayım onu oradan.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
İlhan gözüm. Bak kendini kötü hissedersin. Ağrın falan olur haber et tamam mı? İhmale gelmez aslanım bu işler.
Merak etmeyin komutanım iyiyim.
İlyas ne diyorsun?
Komutanım şimdilik gerekli müdahaleyi yaptım. Bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Yola çıkabiliriz.
Tamamdır. Hadi geçelim şu sınırı. Üsteğmenim toparla herkesi.
Emredersiniz komutanım.
Sarışın, içeride ver. İlhan Baba size emanet. Ayağına taş değmeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Kılıç gidiyoruz. Götürün şunu.
Haydi beyler. Kalkıyoruz.
Haydi Turan Bey, cenazeye yardım edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.